Merhaba, kurumsal yaşam bize pek çok tecrübeler kazandırdığı gibi pek çok da sorunlar getiriyor günlük yaşantımızda. Hemen her şirkette yatırım yaptığımız bir dolu kişi çalışıyor ve bu yatırım yaptığımız kişiler günlük hayatta bize verimli olarak geri dönmesi gerekiyor yaptığımız yatırımın. Ama ve lakin zamanla insanlar günlük yaşantının stresi ve yaşadıkları olumsuz tecrübelerle birlikte tükenmişlik sendromu ya da İngilizcesiyle burnout dediğimiz durumla karşılaşıyor. En temel belirtisi depresif bulgular, öfke ve dışa vuran yorgunluklar. Bu kişiler genellikle doktorlara yorgunluk ve kas ağrılarıyla gidiyorlar. Ama ve lakin sonuçta ortaya çıkmış bir tükenmişlik sendromu var ve bu tükenmişlik sendromunda şirketlerin verimi düşüyor. Düşen verimi arttırmak için bu kişilere belki zaman zaman baskılar uygulanabiliyor veya insanları üzecek görüntüler veya duygular yaşatılabiliyor. Ancak bu durumda homeopati gerçekten faydalı bir yöntemdir. Günlerce bu stresi yaşayıp ondan sonra çekip gitmek isteyen yatırım yaptığınız bir kişinin şirketten ayrılması bu yatırımın aslında elimizde patlaması demek. Böylesi durumlarda tükenmişlik sendromuyla homeopatide çok iyi sonuçlar alabiliriz. Homeopatik pek çok ilacı depresyonda kullanabildiğimiz gibi kas ağrılarında, yorgunluklarda veya isteksizliklerde ortaya çıkan verim düşmelerini arttırmak amacıyla kullanmak ve bu konuda faydalanmak çok olası. Böylesi durumlarda sizlere homeopati ile tanıştırmak çok önemli geliyor bana. O yüzden bu kanalda zaman zaman günlük kurumsal yaşamla ilgili paylaşımlarda da bulunacağım. Tükenmişlik sendromu ve diğer kurumsal alanlarda homeopatinin kullanımı ile ilgili yavaş yavaş eğitimlere başlayacağız. Bu eğitimlerle ilgili daha geniş bilgileri size zaman zaman bu kanaldan paylaşacağım. Teşekkür ederim efendim.